Ay inşallah kışa yetiştiririm. Hüseyin oğlum üşümesin biliyor musun?
Ah Kadriye anne mesaj geldi. Meltem Hanım Haluk Bey'in çalıştığı şantiyeye gitmiş.
Demek kız niye gitmiş?
Yani o yazmıyor. Daha henüz bir bilgi gelmedi. Bekliyorum.
Bilgi akışında yavaşlama var. Benden söylemesi.
Al teyze.
Hüseyin abim küçük sürprizlerle insanları şaşırtan duygusal biridir.
Sağ ol Şükrü.
Aslan oğlum benim.
Ama Şükrücüğüm sen de öylesin.
E, Emine, Emine. E, bir tane benim çek böyle. E, sevincin paçesine koy. Biraz çatlasın patlasın.
Teyze kız benle de çeksene.
Gel gel gel.
Dur ben hepimizi alayım.
Hadi şu gözlüksün hadi.
Bekle. Buradan.
E makine kapandı ayol.
Dur şöyle. Çok güzel oldu.
Hüseyin gel hadi gel. Bir tane de seninle çekilelim. Sonuçta senin eserin bu. Gel.
İstersen bulaşık makinesini aldığımızı borsaya bildirelim Emine.
Bildirelim abi. Bonservisi elimizde. <laughs>
Durun şöyle çekeyim sizi. Ay Kadriye anne çok yakıştım vallahi. Oh süper oldu.
Bir daha çek, bir daha çek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.